Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de bu güzellerimi çekmek istedim. Sizlere göstereyim son durumlarını, açtıklarını. Böyle arkadaşlar, bu açık, bayağı açık kırmızı. Zaten görsenir. Bu da farklı bir kırmızı. Ama çok güzeller. İkisi de güzeller. Bu, neyse bu daha çok çekir beni. Belki de bilmiyorum neden ama böyle. Oh, güzellerime baksanıza. Geçen sene bu ne kadar saksılarla doluydu. Bayağı da satmıştım. Bu sene böyle oldu. Kızlarım benim. Böyle. Bu da ondan da sonunda, en sonunda hepsini bir saksılara toplayacağım. Böyle arkadaşlar. Kızlarıma baksanıza. Güzellerim, güzellerim, güzellerim. Anasının kuzuları. Bunu da yeni bu saksıya topladım. Oo, sizi seviyorum aşkım. Sizi verene şükür. Oh oh. Güzellerim. Yine ilaçladım arkadaşlar. Bitlerine göre. Siyah siyah bitler var üstünde. Yemesinler çiçeklerimi, kızlarımı. Böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsinin üstü tomurcukla, bol tomurcukludur. Hepsi. Bu galiba beyaz olacak. Bakak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Sabırsızlıkla. Bunun da içinde bayağı var idi. Çok idi. Küçük kalanları çıkarttım. Şimdi bir başka saksıya alacağım. Çok sıkıydı arkadaşlar. Ondan dolayı dedim ki biraz dipleri güneş görsün. O kadar sık olmasın. Bu da benim sarı kızım gene. Bu da sarı kızım. Oh, sizi verene şükür. Açmaya başladı. Rengine bayılıyorum ya bunun. Hepsinin rengine zaten bayılıyorum. Hepsini seviyorum. <laughs> Burada sukulent var idi. Onu çıkarttım. Burada da yine yerli kalanço var idi. Onu çıkarttım. Böyle. Bunun rengini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kızımın rengini görüyor musunuz? Anasının kuzusu. Sizi verene şükür. Bu da turuncum. Turuncu mu, sarı mı? Sarıyla turuncunun arasında olan bir şeydi galiba. Anladığım kadarıyla öyledir.
Böyle geçen senekiler daha hepsi açmamış. Görmüyorum bütün çeşitlerimi. Güzellerim, güzel kızlarım, güzel kızlarım. Anasının kuzuları. Üstünün tomurcuğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Oo, siz verene şükür. Anam, anam, anam. Bakın arkadaşlar, yani elimi de bile şey deyirəm ki, görəsiniz yani hepsinin üstü dolu dolu tomurcuklarla. Bol güneş, az su. Toprağında yanmış koyun gübresi var. Belki de o yanmış koyun gübresi bunu böyle yapıyor. Bu kadar tomurcuklandırıyor. Böyle canlarım. Bakın üstü dolu tomurcukla. Uç sevgiler şükür. Böyle. Aşkım, aşkım, aşkım annem. Annem. Sizi seviyorum aşkım. Güzelime baksanıza. Geçen sene bunları bir göster şöyle yapmışlardı. İsterseniz açıp geçen seneki kalançolarımın fotoğraflarına da videolarına bakabilirsiniz. Bakın canlarım. Kalbi çiçek kadar güzel olan arkadaşlarım. Bu da yerli kalanço. Bunu da şimdi gene misafirim geldi. Ondan dolayı kaldı. Yəqin ki yarına qalacaq. Yapraklarını dökeceğim çöpe. Böyüklerini başka bir saksıya alacağım. İsteyen olduğunda veririm. Ya da yapraklarını bir neyinse dibine dökerim. Bakın kaldırdım bunu buraya. Bu da kivi olandı. Jelibondu. Arkadaşlar yakın günlerde hem kaktüs videosu çekeceğim. Hem de ki benim kaç çeşit atlas çiçeğim var. Onları da çekeceğim. Görüyor musunuz? Kızarmış. Bu sarkan türdür. Bunu sadece yapraktan çoğalttım bu iki taneni. Burada da yine iki tür var. Bu ve bunlar farklı türlerde.
Böyle. Oh, anasının kuzuları, anasının güzelleri. Sizi seviyorum aşkım. Hakikaten bunları seviyorum arkadaşlar. Sabah açılar açılmaz hemen bunların yanında kendimi bulurum. Akşam yatanda bile bunları düşünerek yatırım. <laughs> Aşkımı ne mi bilmiyorum. Bize kendilerine köle mi yapmışlar yoksa biz onlara aşık mı olmuşuz? Belki de bize iyi geliyorlar, tedavi ediyorlar ya bizi. Ne bileyim. Ondan dolayı da olabilir. Bak bu yerli kalançodu. Bunu çıkarttım. Başka saksıya ekeceğim. Bunları da buradan çıkarttım. Çünkü çok sıkıydı. Biraz azalttım ki dipleri güneş görsün. Bir de onlar aralarında kalmıştı. İyi bitemiyordular. Çıkarttım. Şimdi iyi bitecekler onlar. Başka saksıda daha iyi olacaklar. Şimdi torpağı alacağım zaten. Güzellerim, güzellerim. Anasının kuzuları. Böyle. Buradan da bugün gene hastalanmış bir kalanşo çıkarttım. Bunların içinden. Böyle. Hepsi de tomurcuklu. Hepsi. Hepsinde de bu burada yok ama o biri saksıda hepsinde de şey var. Bit. Siyah siyah böcekler. İlaçladım, gene ilaçladım. Bakın görüm yavru. Bakın arkadaşlar yavru vermiş. Görüyor musunuz? Yapraktan ektiğim yavru vermiş. Yaprak. Biz işte çiçeği aşkı arkadaşlar. Yaprağı bile atamıyoruz ya. Yaprağı bile atamıyoruz. Seviyoruz işte, ne yapalım. Şükür. Tumurcuğuna bakın bunun arkadaşlarım. Tumurcuğa bakın. Görün ne güzel tumurcuklamış. Allah'ım ne güzel sen ya Rabbim. Allah'ım. Sen en güzel ressamsan Allah'ım. Şükür. Şükür ki bize bu sevgini vermişsin. Sizi seyrene şükür. Elhamdülillah. Aşkım aşkım aşkım. Bu katmerli de bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bu katmerlisi de. Bu tek katlı. Bunun katmerlisini de almışım. Hele daha açmamış. Allah'ım. Tomurcuğa bakın. Arkadaşlar Allah aşkına. Ya bir ne bileyim ya, çok güzeldi. Çok güzeldi. Bunun tomurcuğuna bakın. Bakar mısınız? Alabileceğim mi ekrana? Heh. Galiba aldım. İyi kötü aldım.
Bir kırmızı bir pembe. Aha, alabildim. Bu koyu kırmızıdır. Bak bu katmer değil, sadedir. Oo, güzelime baksanıza arkadaşlarım, güzelim, güzelim, güzelim. Sizi sevirəm annem. Sizi sevir aşkım. Aşkım sizi sevirəm annem. Görüyor musunuz kırmızını? Hele bu güzelime bakın. Bundan bayağı çok alacağım. Buna biraz zaman lazımdı arkadaşlar. Çünkü bayağı bir zaman gerekti ki saksını doldursun. Aslında çok hızlı büyüyen bir şeydi ama gene de zaman gerekti. Kendini toparlasın. Bunlar da bir daha çekeyim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlemeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için, baktığınız için. İnşallah yavaş yavaş benim de kanalım bir kanal olar. Bunları şimdi yok. Çiçekler solduğunda onları başka bir saksıya alacağım. Bunlar başka bir saksıda olsun. Bunu da merak ediyorum. Görüm nasıl bir çiçek açacak. Böyle kırmızıdır kırmızı olmasına da ama tomurcukları ince incedir. Buna bakın hele arkadaşlarım. Ya çok güzeldi, çok güzel. Maşallah, maşallah. Annem, anasının kuzusu, bunlara baktıkça inanın içim açılır. Sizi çok seviyorum aşkım. Sizi seviyorum annem. Sizi çok seviyorum aşkım. Şimdi buna bakın arkadaşlar. Üstü dolu bitten. Dolu ya, dolu dolu. Ama bayağı sanki azalmış. Biraz önce ilaçlamıştım. Bir saat falan olar. Size görüm gösterebileceğim mi? Geçen sene ben bu kadar sorun yaşamadım ya bu kalançolarla. Bu sene ama bayağı yaşadım. Allah sonun hayır eylesin. Alamadım ekrana. Bu bitleri de. Görüm şimdi alabilir miyim bu taraftan? Alamadım, yok. Anlamadım. Telefon almadı. Almadı bir türlü, yok. Halbuki üstü doludur.
Yapamadım arkadaşlar ama siyah siyah bitler dolu üstünde. <laughs> Anlamadım ne baş verdi. Belki de kısmet nasip değilmiş. Böyle. Bu da benim bu kızım. Nazlı, nazlı kızlarım. Nazlı nazlı gezen kızlarım. Görüşürüz arkadaşlar.